فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى.
Fatiha-i Şerife maşallah deyin. Kalplerinizden isteklerinizi geçirin. Evet. Sultanımıza bakarak devam ediyoruz. Bekleme yapmıyoruz efendim. Hocam buyurun. Evet, maşallah diyoruz. Nazar ayetleri okuyoruz. Evet, isteklerimizi, dualarımızı kalbimizden geçirerek inşallah devam ediyoruz efendim. Gel Molla. Gel bak. Evet.
Videoyu izleyenler paylaşırlarsa herkes görmesine vesile olur. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen paylaşalım.
Evet arkadaşlar. Maşallah diyoruz. İsteklerimizi kalbimizden getirin. Fatiha-i Şerife bilenler. Evet.
Arkadaşlar videoyu paylaşırsanız herkes daha iyi görür.
Haydi Molla.
Canlı yayın şu anda Çavuşbaşı'nda. Canlı yayın oluyor şu anda.
Siz çekmeyin abi. Siz çekmeyin. Siz sultanımıza bakın. Devam edin. Siz uzaktan yakından geliyorsunuz. Evet. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Evet, maşallah diyoruz. Nazar ayetleri bilmeyenler Fatiha-i Şerif okusun. İsteklerinizi, dualarınızı kalbinizden geçirin efendim. Sultanımıza bakarak ilerliyoruz. Evet. Nazar ayetlerini unutmayalım arkadaşlar. Maşallah deyin. Fatiha-i Şerif okumayı unutmayın. Evet. Dualarınızı, isteklerinizi kalbinizden geçirin. Ayrıca her gelenler için de dua alıyoruz sultanımıza.